من حرب الإبادة في غزة والضفة الغربية والقدس هو اجتثاث
İsrail'in Gazze, Batı Şeria ve Kudüs'te yürüttüğü soykırımın asıl amacı
الوجود الفلسطيني من أرض وطننا والتهجير القسري للفلسطينيين من فلسطين من جديد كما حصل في ثمانية وأربعين وسبعة وستين.
vatan topraklarımızdan Filistin varlığını söküp atmak ve Filistinleri bir kez daha tehcir ettirmektedir.
يريدون أن يكرروا المأساة، مأساة التهجير الفلسطيني خارج أرض وطنه، وهو ما لن يكون أبدا
bin dokuz yüz kırk sekizde ve bin dokuz yüz altmış yedide olduğu gibi aynı trajediyi, aynı tehcir trajedisini tekrardan yaşatmak istiyorlar Filistinlere. Ama bu asla olmayacaktır.
مهما فعلوا ومهما حاولوا.
Ne yaparlarsa yapsınlar ve ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar bu asla gerçekleşmeyecektir.
فشعبنا متمسك بأرضه ووطنه ومقدساته،
Zira halkımız toprağına, vatanına, kutsallarına ve kutsal mekanlarına bağlıdır ve ne pahalısına olursa olsun oradaki gaspçıları, işgalcileri oradan defedecektir.
ولن يتركها للمحتلين الغاصبين مهما بلغت التضحية. منذ السابع من أكتوبر حتى الآن
yedi Ekim'den bugüne
قتل أربعون ألف فلسطيني، طفل ورجل وامرأة، وجرح ثمانون،
kırk bin Filistinli kadın, çocuk şehit edildi.
وفقد عشرة آلاف، وفي الضفة الغربية عشر آلاف شهيد أيضا.
on bin kayıp var. seksen bin yaralı var. Batı Şeria'da da on bin şehit var.
ومع ذلك صامدون، لن نخرج من أرضنا.
Ancak buna rağmen bizler dik durmaya devam edeceğiz ve topraklarımızdan ayrılmayacağız.
ونشيد في هذا المقام بمواقف كل من مصر والأردن الرافضة لمخططات التهجير الإسرائيلية والمتوافقة تماما مع موقفنا والداعمة لها في كل المحافل.
Bu bağlamda Mısır ve Ürdün'ün tutumlarını İsrail'in tehcir planlarını reddetmeleri sebebiyle takdirle karşılıyoruz. Bu tutumlar bizimle tamamen örtüşmektedir ve tüm platformlarda da destekliyoruz.
ونشيد بالإجماع الدولي، الآن في إجماع دولي المعارض لهذه المخططات الإسرائيلية المخالفة للقانون الدولي.
İsrail'in uluslararası hukuka aykırı planlarına karşı çıkan uluslararası yaklaşımı da takdirle karşılıyoruz.
لقد قلناها قلناها في الماضي ونقولها اليوم وغدا، إن غزة جزء أصيل من الدولة الفلسطينية
Geçmişte de söyledik, bugün de yarın da söylemeye devam edeceğiz. Gazze, Filistin devletinin ayrılmaz asli bir parçasıdır.
الواحدة الموحدة، وأن لا دولة في غزة ولا دولة بدون غزة،
Gazze'de bir başka devlet kurulamaz ve Gazze'siz bir Filistin devleti de olamaz.
وشعبنا لن ينكسر ولن يستسلم، وسنعيد بناء غزة.
Halkımız kırılmayacak ve teslim olmayacaktır. Ve bizler Gazze'yi tekrar imarını gerçekleştireceğiz.
الآن دمر سبعون بالمئة من غزة، نعيد بناءها، وسنعيد بناء غزة ونضمد جراح شعبنا بسواعد أبنائه أمتنا العربية والإسلامية وأحرار العالم في ظل دولتنا الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس الشرقية.
Şu an yüzde yetmişinden fazlası yıkılsa da yapacağız. Ve Halkımızın desteğiyle, Arap ve İslam ümmetinin ve dünyanın özgür insanlarının desteğiyle gelecekte başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız Filistin devletimizi inşa etmek için yapacağız.
مهما طال الزمن.
Bu ne pahasına olursa olsun.